Merhaba arkadaşlar. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise Efendimizin Taif yolculuğu olacaktır. Ebu Talip ve Hazreti Hatice annelerimizin vefatlarından sonra müşrikler Allah Resulüne baskı ve şiddetlerini artırmaya başladı. Allah Resulü insanları Allah'a davet etmede engellere maruz kalıyordu. Bunun için Allah Resulü Allah'ın dinini anlatmak için yeni yerler, yeni insanlara ulaşması gerekiyordu. Allah Resulü davasını neşretmek ve yeni bir merkez arayışı içerisindeydi. Allah Resulü bu sebeplerle nübüvvetin 10. yılında yanına Zeyd bin Harise'yi de alarak Taif'e gitmeye karar verdi. Taif yolculuğu yürekleri yakan, Allah'a davet yolunda Allah Resulü'nün maruz kaldığı acıların, hüzünlerin yeridir. Resul-i Ekrem Taif'e gidip oranın ileri gelenleri ile konuşacak, onları İslam'a davet edecek ve İslam uğruna kendine yardımcı olmalarını isteyecekti. Resul-i Ekrem Mekke'den kendisinin Taif'e gittiğini gizli tutarak veya yaya olarak Mekke'den çıktı. Taif Mekke'ye yaya 1-2 günlük mesafeydi. Taif bağlarıyla, bahçeleriyle ünlüydü. Mekkeliler Taif arazisinde bahçeleri ve bağları da vardı. Efendimiz Zeyd bin Harise ile Taif'e belli bir yolculuktan sonra vardı. Sakif kabilesinin ileri gelenleri Abdi Yalil, Mesud bin Amr, Habib bin Amr bin Ümeyr üç kardeşle görüştü. Allah Resulü bu görüşmede onları İslam'a davet etti. Onları kendisini Mekkeli müşriklere karşı himaye etmelerini istedi. Fakat bu üç talihsiz kardeş Efendimiz dinledikten sonra İslam'ı kabul etmedikleri gibi bir de üstüne üstlük Resulullah'a hakaret ettiler ve onu alaya aldılar.
Bu üç kardeş de kalpleri kararmış, insanlıktan nasibini almamış azgın kimselerdi. Bu kardeşlerden biri Allah Resulüne alaycı bir sırıtmayla "Allah senden başka peygamber gönderecek adam bulamadı mı?" dedi. Diğer talihsiz kardeş, "Eğer Allah seni peygamber olarak gönderdiyse Kabe'nin örtüsünü indirmiyor olayım ve ben onu çalmış olayım" dedi. Diğer bahtsız kardeş ise "Vallahi ben seninle muhatap olmam. Çünkü sen dediğin gibi Allah'ın gönderdiği bir peygambersen benim seninle muhatap olamayacak kadar yüce bir makamdasın. Yok. Eğer sen peygamber değil de bir yalancı isen zaten seninle muhatap olmam da uygun olmaz" dedi. Bununla beraber Taifler Efendimiz'e hakaretler ederek kavminin çocuklarıyla onu kovalamaya başladılar. Resul-i Ekrem bu üç kişiyle konuşup onların İslam'a girmesinden ümidi kesince onlardan ayrıldı. Allah Resulü onlardan ayrılırken onlara "Bari benim dediklerimi yapmadınız. Benim geldiğimi siz içinizde tutun. Kimseye de söylemeyin" buyurdu. Fakat şirk bataklığında debelenenler Allah Resulü'nün bu arzusunu da geri çevirmekle kalmadılar. Bir de üstüne üstlük hakaret ederek kovmaya başladılar. Allah Resulü ve Zeyd bin Harise Taif'ten çıkarken Taifler de halkın sefih, akılsız, gaddar gençlerini toplamıştı. Şirk ve küfür içinde bulunan bir sürü Resul-i Ekrem Efendimiz ve Zeyd bin Harise'yi taşa tuttular. Bu talihsiz güruh beldelerine gelmiş iki ziyaretçiye bir yandan ellerindeki taşları atıyor, bir yandan da ağızlarından galiz küfürler ediyordu. Bir yandan ise bu galiz küfürlerin arkasından gülüşüp alaycı alaycı bağırıyorlardı. Taşlar Efendimiz'e geliyor, gelen taşlar mübarek vücudunu parçalıyordu. Allah Resulü'nün ayaklarına, bacaklarına gelen taşlardan dolayı ayakları kana boyandı. Öyle ki mübarek kanları ayakkabılarına doldu, taştı ve yeri suladı. Zeyd bir taraftan Allah Resulü'nü korumak için vücudunu siper ediyor, bir yandan da yapmayın, etmeyin diye sesleniyordu.
Zeyd'in bütün gayretlerine rağmen atılan taşlardan o da nasibini almış, başı gözü yarılmıştı. Kendilerine dünya ahiret saadeti getiren, hidayeti sunan Allah Resulüne yapılanlar zalimce ve kendi üzerlerine azap çekecek kadar önemliydi. Allah Resulü ve Zeyd bu ağır şartlar altında yoğun kanlar içinde Taif'ten güç bela çıktılar. Ancak her ikisinin de yürüyecek takatleri kalmamıştı. Allah Resulü Kureyşli iki kardeşe ait olan bir bağda dinlenmeye çekildi. Ve orada biraz dinlenmek ve yaralarını sarmak istiyordu. Allah Resulü bu bağda bir asmanın altında oturdu. Allah Resulü'nün içinde bulunduğu durum çok hazindi. Efendiler Efendisi biraz dinlendikten sonra abdest alıp iki rekat namaz kıldı. Sonra sahibi ve koruyucusu tek olan Rabbine iltica ederek mübarek ellerini semaya kaldırdı. Allah Resulü hüzün içinde Yaratan'a şöyle müracaatta bulundu. Ey Allah'ım! Kuvvetimin zaafa uğradığını, çaresiz kaldığımı, halk nazarında hor görüldüğümü ancak sana arz ederim ve ancak sana şikayette bulunurum. Ey merhametliler merhametlisi! Herkesin hor görüp de dalına bindiği biçarelerin Rabbi olan sensin. Benim de Rabbim sensin. İlahi, huysuz, yüzsüz bir düşman eline beni bırakmayacak kadar da merhamet sahibisin. Allah'ım, yeter ki gazabına uğramayayım da çektiğim mihnetlere, belalara aldırmam. Fakat senin af ve mağfiretin bana bunları göstermeyecek kadar geniştir. Allah'ım, gazabına uğramaktan, rızandan uzak durmaktan, senin karanlıkları parıl parıl aydınlatan, ahiret işlerini yoluna koyan ilahi nuruna sığınırım. Allah'ım, sen razı oluncaya dek affını dilerim. Allah'ım, bütün güç, kuvvet de sende ve senin elindedir.
Bu arada Efendimizin sığındığı bağın sahipleri olan iki Kureyşli onu uzaktan izliyordu. Bu Kureyşli iki kardeş müşrikti. Fakat Efendimiz'e uzaktan da bir akrabalık bağı vardı. Bu sıhriyet olsa gerek yanlarında bulunan köleleri Attas'a bir tabak üzüm hazırlamalarını ve Allah Resulüne götürmelerini emrettiler. Attas üzüm tabağını hazırlayıp Allah Resulü'nün bulunduğu yere geldi ve tabağı uzattı. Resulullah Bismillah deyip üzümü ağzına götürdü. Attas Allah Resulü'nün Bismillah demesiyle irkildi ve kendi kendine vallahi bu sözü burada kimse bilmez dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz köle Attas'a şefkatle bakıp sen hangi dindensin diye sualini buyurunca Attas ben Ninovalı bir Hristiyanım dedi. Allah Resulü ise demek sen salih bir kul olan Yunus bin Metta'nın hemşerisisin buyurdu. Attas'ın Allah Resulü'nün ağzından çıkan Yunus bin Mettan sözüne meraklandı. Merakını dindirmek için sen Yunus bin Metta'yı da nereden biliyorsun dedi. Allah Resulü Attas'ın merakını gidererek o Allah'ın bir peygamberi idi. Ben de Allah'ın bir peygamberiyim buyurdu. Attas artık ne yapacağını bilmedi ve bilemedi. O halis bir Hristiyandı. O civarda Yunus Aleyhisselam'ı kimse bilmezdi. Demek bu zat onu biliyordu. Attas kendini tutamayıp Allah Resulü'nün eline ayaklarına sarıldı. Efendimizin ayaklarını, ellerini yüzüne, gözüne, başına sürmeye başladı. Uzaktan bu durumu seyreden iki Kureyşli birbirleri arasında konuşarak bak sen, o adam senin kölenin itikadını da zannederim bozuyor dediler. Attas Efendimizin yanından hürmetle ve sevinçle ayrılıp efendilerin yanına gelince iki Kureyşli küstahça ey Attas, yazıklar olsun sana. Ne oldu da onun elini ayağını öptün, onları başına gözüne koydun dediler. Attas hiç tereddüt etmeden ve yaptığı işten hiç pişman olmadan efendim siz ne diyorsunuz? O yeryüzünün en hayırlı insanıdır.
O ancak bir peygamberdir dedi. Kureyşli iki kardeş Attas'la dalga geçerek, ey Attas, yazıklar olsun sana. O adam seni diliyle sihirlemiş dediler. Attas'ın cevabı ise kesindi. Efendim, o zat bana öyle bir haber verdi ki onu peygamberlerden başkası bilemez dedi. Küfür insanın bataklıktan çıkmasını istemez. Küfür karanlıkta içinde bocalar durur. Bu küfür içinde kalan iki müşrik de Attas'a dönüp, ey Attas, o seni sakın dininden döndürmesin. Senin dinin onun dininden daha hayırlıdır dediler. Ve küfür bataklığında debelenmeye devam ettiler. Allah Resulü ve Zeyd dinlendikleri bağdan ayrılıp Mekke'ye doğru koyuldular. Allah Resulü Taif'te umduğunu bulamamıştı. Oysa Resul-i Kibriya Efendimiz Taif'e Allah'ın davetini yapmaya gitmişti. Onları huzura kavuşturmaya atletmişti kendini. Fakat onlara bu güzel hasletler gitmedi. Onlar Allah Resulüne olmayacak insanlık dışı muamelede bulunmuşlardı. Allah Resulü Mekke'ye yaklaştığı sırada Cebrail aleyhisselam dağlar meleği ile ona geldi. Cebrail aleyhisselam ona seslendi. Ey Allah'ın elçisi! Allah senin duanı işitti. Sana şu dağlar meleğini benimle gönderdi. Dağlar meleğine sana eza verenler hakkında istediğini emredebilirsin dedi. Dağlar meleği ise şefkat peygamberimizin emrini hemen yerine getireceğini dillendirdi. Dağlar meleği Efendimizin emirlerini bekliyordu. Şefkat kahramanı Efendimiz Sakiflerin kendine yaptıkları bin bir türlü ezaya, hakarete, eziyete, ayakları kan revan içinde kalmasına karşın sözleri şöyle oldu. Hayır, hayır, ben onların böyle helak olup gitmesini arzulamam. Tek dileğim şudur: Cenab-ı Allah'ın onların sümbülünden Allah'a iman eden, ona ortak koşmayan bir nesil çıkartmasıdır.
Şefkat peygamberine Allahu Teala meleklerini göndererek onunla beraber olduğunu ve onu yalnız bırakmadığını bildirmiş oldu. Şefkat ve merhamet peygamberi en zor anında bile insanların helak olması için beddua değil, bilakis onların ebedi aleme imanlı gitmeleri için onlara hayır duasında bulunuyordu. Allah Resulü her adımı, her davranışı, her düşüncesi insanlığın kurtuluşu idi. O, Kur'an deyişiyle alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir nebi idi. Allah Resulü Taif'e Mekkeli müşriklerden habersiz gizli bir şekilde gitmişti. Hatta Mekke'den çıkarken binek üzerinde değil de yaya olarak çıkmıştı. Allah Resulü Taif'te arzuladığı bir şeyle muvaffak olamamıştı. Bu yüzden Sakif kabilelerine bari sizinle görüştüklerimi içinde gizli tutun demişti. Fakat Taifliler Allah Resulü'nün davetini kabul etmediği gibi Allah Resulü'nün Taif'e geldiğini çoktan Mekkelilere haber vermişlerdi. Allah Resulü Mekke ile Taif arasında Nahle mevkisine geldi. Mekke'ye yalnız himayesiz girmek tehlikeliydi. Resul-i Ekrem Allah'ın kendisini her türlü tehlikeye karşı koruyacağını biliyordu. Fakat o sebepleri yerine getirmek istiyordu. Allah Resulü Nahle mevkinde günlerce kaldı. Efendimiz Nahle'den Hira'ya ulaşınca Mekke'de bulunan Ahnes bin Şerik ve Suhayb bin Amr kendisini Mekke'ye girişte himaye etmesi için haber yolladı. Ancak bu iki kişi Allah Resulüne olumsuz cevap verince Allah Resulü bu sefer Mutim bin Adi'ye aynı istekte haber yolladı. Mutim bin Adi ise Allah Resulüne olumlu cevap verdi. Mutim oğullarını ve yeğenlerini toplayıp Efendimizin bulunduğu yere geldi. Allah Resulü Mutim bin Adi himayesinde Mekke'ye giriş yaptı. Allah Resulü Mutim ve beraberindekilere Mescid-i Haram'a kadar geldiler.
Ebu Cehil Mescid-i Haram'da Mutim bin Adi ve Efendimiz'i görünce Mutim'e, "Ey Mutim, sen onu himaye mi ediyorsun yoksa onun dinine mi girdin?" diye sordu. Mutim, "Ben onu sadece himayeme aldım. Ona kimse dokunmasın" dedi. Bunun üzerine Kureyşli müşrikler Allah Resulüne dokunamadılar. Allah Resulü Mescid-i Haram'da tavafını rahatlıkla yaptı. 2 rekatta namaz kıldı ve sonra evine döndü. Mutim bin Adi müşrik olmasına rağmen Allah Resulü'nün isteğini geri çevirmemişti. Mutim, Müslümanlara boykotun kaldırılmasında da önemli katkıları olmuş bir adamdı. Sevgili Peygamberimiz Mutim'in bu yaptığı iyiliği hiç unutmamıştı. Yıllar sonra Bedir'de esir düşen müşrikler hakkında Mutim bin Adi'nin oğlu Cübey Allah Resulü ile konuşmak için geldiğinde Efendimiz Cübey'in babası için, "Eğer baban şimdi hayatta olsaydı ve benden şu esirler için konuşsaydı onun hatırı için bunların hepsini kurtulmalık akçesi almaksızın ona bağışlardım" buyurdu. Allah Resulü Taif'ten Mekke'ye dönerken Nahle mevkinde günlerce kalmıştı. Efendimiz Nahle'de kaldığı günlerden birinde bir gece namaz kılmaya kalkmıştı. Efendimiz namaz kıldıktan sonra Kur'an okumaya başladı. Bu sırada orada geçen bir grup cin tayfası okunan Kur'an'ı duydular. Kur'an okunan yere gelip onu bitirinceye kadar dinlediler. Allah Resulü kendisini sadece insanlara gönderilmediğinden haberdardı. Resulüm, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik ayeti Allah Resulü'nün sadece insanlar içinde değil, bizim bildiğimiz, bilmediğimiz alemler içinde peygamber olarak gönderildiğini teyit ediyordu. Allah Resulü'nün Kur'an okuyuşunu dinleyen Nusaybin cinleri orada Allah Resulüne biat ettiler. Daha sonra onlar kavimlerine dönerek onlara İslam'ı anlatmaya ve kavimlerini İslam'a davet etmeye başladılar.
Ayet-i kerimede, yani Ahkaf suresinin 25. ve 31. ayetler arasında Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Hani cinlerden bir grubu Kur'an dinlemeleri için sana yöneltmişti. Kur'an'ı dinlemeye hazır olunca birbirlerine susun demişler. Kur'an'ın okunması bitince de uyarıcılar olarak kavimlerine dönmüşlerdi. Ey kavmimiz dediler. Doğrusu biz Musa'dan sonra indirilen, kendinden öncekini doğrulayan, hakka ve doğru yola ileten bir kitap dinledik. Ey kavmimiz! Allah'ın davetçisine uyun. Ona iman edin ki Allah da sizin günahlarınızı bağışlasın ve sizi acı bir azaptan korusun. Yine Cin suresinin 1 ve 2. ayetinde Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Resulüm, de ki cinlerden bir topluluğun benim okuduğum Kur'an'ı dinleyip de şöyle söyledikleri bana vahyoldu. Gerçekten biz doğru yola ileten harikulade güzel bir Kur'an dinledik de ona da iman ettik. Artık kimseyi Rabbimize asla ortak koşmayacağız. Evet, Taif yolculuğu da böyle tekrardan okumalarımıza inşallah devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun.